Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam Kadı Efendi. Hoş gelmişsiniz.
Pabuçların da pek bir güzelmiş.
Validem köye varan bir Rum çarşıda almış Kadı Efendi. Ustamı çağır.
Dur. Gerek yok, çağırma. İşim seninle.
Estağfurullah Kadı Hazretleri. Koskoca Kadı Efendi.
Sus. Boş lakırdıya ihtiyacım yok. Anlat bakalım. Nerededir bu Kerimoğlu Yalçın?
Ben bilmem efendim. Nereden bileyim ben? Abi dükkandan dışarı adım attırmaz ustam.
İstersen subaşı ile zabitleri göndereyim. Yeniden mahkemede anlat derdini.
Nereden bilirim söylersem de zindan atmayacağınızı beni?
Söylemezsen zaten atacağım. Ama Kerimoğlu'nun yerini söyler. Ertegün Efendi'nin zararının tazminini sağlar isen seni affederim. Kerimoğlu,
Kadı Hazretleri.
burada mı saklarsın ihtiyardan gasp ettiklerini?
Ben kimseyi gasp etmedim Kadı Hazretleri. Siz dediniz. Ertegün Efendi iftira eder dediniz bizzat.
Bu pabuçları da anan almıştır o vakit. Çocuksun ya.
Yemin olsun ben gasp etmedim kimseyi Kadı Efendi. Siz dediniz. Masumsun dediniz.
Şimdi de değilsin derim. Ya o ihtiyardan gasp ettiklerini teslim edersin bana ya da zindanı boylarsın.
Şimdi evimizi basarsın Kadı Efendi. Hem mağdur edersin bizi.
Dur hele dur. Bunlar mıdır zinetlerin?
Bunlardır Kadı Efendi. Bunlardır.
Bak bakalım eksiği var mıdır?
Bir bilezik eksiktir Kadı Efendi.
Harcamıştır. Gel kadıhaneye ben tamam edeyim.
O da benden helal olsun Kadı Efendi. Helal olsun.
Kusura bakma. Davanı adaletle göremedim.
Sen kusuruma bakma Kadı Efendi. Kötü sözler söyledim sana. Er ya da geç adalet tecelli etti sayende. Sağ olasın.